Yani birileri, yani bu din çok fazla sınav verdi.
Hmm.
Müşrikleri de oldu. E, kendi içerisinde münafıkları da oldu. Özellikle münafıklara daha çok dikkat çekmek gerekecek burada.
Hı hı.
E, şimdi böylesine sınav verdiği dönem içerisinde özellikle Hazreti Peygamber'e atıfla yanlış cümleler, yalan cümleler Kur'anlarda olmuştur herhalde.
Hı hı.
Olmuş mudur hocam?
Tabii.
Yani işte peki bunları nasıl elediniz? Yani elediniz derken de bu nasıl süzgeçten geçti bunlar? Bunlar için bir mekanizma var mıydı? Sadece tamam o dönem sözlü anlatım, sözlü edebiyat çok gelişmiş. Onda eyvallahız. Yani iyi bir sözlü anlatım var.
Evet.
Ee, ama bir süzgeç mekanizması da yok mu? Yani hani tabi'in dediğimiz ya da işte bunları kayda alanlar oturup bir sistematik belirlemediler mi bunun için?
Şimdi süreç yine tekrar edelim doğal ilerliyor ve herkes Hazreti Peygamber'i tanıyor.
Evet.
Tanıdığı kadarıyla da öğrendiği kadarıyla da hayatına aktarıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bilinen bir portre, paylaşılan bir portre var. Yani şahsiyet diyelim.
Hı hı.
Ee, olurları, olmazları, yaparları, yapmazları artık insanlar tarafından kestiriliyor bildikleri kadarıyla. Hazreti Peygamber vefat ettiğinde sahada bıraktığı yaşanmış bir din var artık biliniyor.
Evet.
Şimdi siz Hazreti Peygamber'in mesela misvak kullanmayı çok sevdiğini, diş temizliğine çok önem verdiğini herkes biliyor.
Evet.
Siz de kalkıp buna aksi bir şey söylemek istiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bir gün Hazreti Peygamber'le yanındaydım, misvak kullanıyordum. Çıkar ağzından dedi onu. Yani herkes size ya sen ne diyorsun? Peygamber böyle yapmaz, tam tersi. Şöyle şöyle yaptığını gördük. Namaza dururken de dişlerini misvaklardı, eve girerken de misvaklardı. Sürekli buna düşkündü. Dolayısıyla herkes tarafından paylaşılan, yani Hazreti Peygamber'in vefatıyla sahadaki bütün sahabeler de ahirete gitmiyorlar ki. Onların hepsinde bir bilinirliği var.
Hı hı.
Bazen birbirleriyle alakalı bile diyelim Hazreti Peygamber misalen bir sahabi diyor ki biz Medine'nin dışında Hazreti Peygamberle şöyle şöyle şurada ilerlerken bir mezbele bir yer vardı orada. Hazreti Peygamber ihtiyacını görmek istedi ve ben biraz uzak durdum. O arada baktım ihtiyacını görürken ayakta gördüğünü tanık oldum. Bunu anlatıyor. Başta annelerimiz olmak üzere diğer sahabiler diyorlar ki bu olamaz. Yani aramızda bir ömür yaşadı. Biz o hep ihtiyacını küçük de olsa ayak oturarak yapardı. Biz hep böyle gördük. Adam diyor ki vallahi ben yani gördüğümü söylüyorum. Adam da güvenilir sahabeden birisi. Biz hadisçiler nasıl bu istisnai şeyi yorumluyoruz?
Evet.
Ortamda o mezbele dediği yerde muhtemelen diyoruz herhalde çömelmeye elverişli olmayan, çömelse daha fazla efendim e, pisliğe, çünkü çöplük bir yermiş.
Hı hı.
Bunu herhalde istisnai olarak böyle uyguladı. Ama bu bizim genel bilinirliğini Hazreti Peygamber'in örselemiyor.
Hı.
Biz yine diyoruz ki Hazreti Peygamber doğal hayatında, genel hayatında böyle bilinirdi, böyle e, yaşadı. O yüzden orayı alıyoruz. Ama bu güvendiğimiz kimsenin bu söylediğini de sınırlı bir alanda hapsediyoruz adeta. Diyoruz ki eğer bulunduğun yerde e, çömelmek daha fazla sana yerden pisliğin bulaşmasına e, yol açacaksa o zaman e, bu türden bir uygulamada e, bize gelmiş.
Evet. Hı hı.
O bakımdan yani etrafta herkesin göz önünde olmuş bir kimseyle alakalı birilerinin ileri geri konuşması toplumda infial oluşturur. Söz gelimi başka bir örnek verelim. Sizin benim babam diyelim. Değil mi? Az çok tanıyoruz. Şunu yapardı, bunu yapmazdı.
Evet.
Allah göstermesin diyelim ki vefat etti. Hayattaki dönemini konuşmuyorum çünkü hayattayken Hazreti Peygamberle ilgili e, tepki toplayacak bir şey söyleseniz zaten hayatta gider derler ki ya Resulallah siz böyle bir şey dediniz mi?
Hı hı.
Sizinle ilgili bunu söylüyorlar.
Evet.
O dönemi o yüzden geçiyorum. Hani sonrasında birileri onun adına konuşmuş olma ihtimali. E şimdi Hazreti Peygamber'den sonra biz diyelim kendi ebeveynimiz, tanıdığımız biriyle alakalı biz hiç sigara içtiğini bilmedik mesela diyelim babamızın. Adamın biri geldi dedi ki o fena halde içerdi. Ya ne zaman içerdi? Biz hiç görmedik. Yani ben kalktığımdan beri hiç görmedim. E adam biraz ısrar etse, anne ya böyle bir şey var mı? Babamız yok oğlum öyle bir şey içmedi. Yani onun yapmadığı bilinen veya ona yakıştırılmayan türden bir şey ki aleyhte konuşacak değil mi?
Hı hı.
Bir şeyi üstelik babamız veya herhangi bir kimse hiçbir zaman hayatımızın odağı yapıp ettiklerine bu kadar e, yoğunlaştığımız biri değildir. Ama Resulullah hayatın odağı, dinin elçisi ve insanlar yapıp ettiklerine yoğunlaşıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir şahsiyetle alakalı insanların müşterek, insanlardaki müşterek bilinirliğine e, dokunacak, ters gelecek bir şeyi o gün için söylemeniz hele hele dini hayatla alakalı e, mümkün gözükmüyor.
Hı hı. Hı hı.
Tepki toplarsınız.
Evet. Peki bana geldi Hazreti Peygamber, dedim ki mesela ben işte Hazreti Peygamber'in birisine şöyle şöyle dediğini duydum. Bu kıstaslar, ilkeler içerisinde mi değerlendiriyorsunuz yoksa başka şeyler de var mı? Yani hani o kişinin güvenirliğiyle ilgili bir şeyiniz var mı? Bir sistematiğiniz var mı?
Şimdi o dönemde böyle bir sistem vesaire yok. Hayatın kendisi var. Yani sahabiler henüz hadis usulü, kuralları vesaire öyle bir şey yok.
Hı hı.
Normal insanlar var ve Hazreti Peygamber'i uğurlamışlar Rabbine. Ondan sonrası hayatı yaşıyorlar. Bildiklerini birbirleriyle paylaşmaya devam ediyorlar.
Hı hı.
Gördüklerini, ettiklerini. Böyle bir ortam var. Ama genel bilinirlik dediğimiz özellikle dini hayatla ilgili Buna ters düşecek bir şeyi bu kadar e, filtre edici, onunla ilgili durumu gözeten ve kendi hayatında hali hazırda yaşamaya devam eden bir kitlenin arasında, hani bizim senaryomuzda kötü birilerinin kötü niyetle Hazreti Peygamber'in e, bilinirliğine zarar verme senaryosunu çalıştırmak istiyoruz.
Evet.
Münafıklar, şunlar bunlar. İşte namazı şöyle yapardı, kılmadığı bir namaz veya hiç yapmadığı bir ibadet biçimini ona e, yakıştırmaya kalkışmak.
Hı hı. Evet.
İşte kendini zincirlerdi veya şöyle ederdi. Ya etrafta bir dünya insan var. Bazıları zannediyor ki Hazreti Peygamberle birlikte yani tren boşalır gibi bir dönem boşaldılar. Sonra başkaları geldi.
Evet.
Ağzı olan konuştu birdenbire her şey. Öyle bir şey yok. Hayat kesintisiz ve insanlar yaş aralıklarıyla kuşaklar iç içe e, yürüyorlar ve sahada çok ciddi sıkı bir dini hayat var.
Hı hı.
Siz buna dokunup Hazreti Peygamberle alakalı olumsuz sözler, ifadeler gerek inancıyla gerek uygulamalarıyla alakalı dolaşıma sokmak istiyorsunuz ve etrafınızda onu en az sizin kadar tanıyan ve yani daha aşağıdan olsanız zaten itibar görmezsiniz.
Hı hı. Evet.
Hazreti Peygamber'i görmemiş birisiniz, kalkmışsınız onunla ilgili bir şey söylüyorsunuz. Onu gören biri olarak siz arkadaşlarınız, diğer sahabenin tepkisini hesaplamanız gereken bir ortamdasınız. Dolayısıyla bu teorik olarak da uygulamada da kolay olan bir şey değil.
Evet.
Özellikle dini hayat odağında söylüyorum bunu. Ama dini hayat yaşanan hayatla ilişkili olmayan, ne bileyim gelecekte Hazreti Peygamber bana bir kere demişti ki gelecekte şöyle bir olay olacak, şöyle bir adam çıkacak, öyle bir siyasi durumda işte falancaya destek verin. Ben bunu içimde tuttum. Şimdi ister bana inanın ister inanmayın dese, insanlar bu konuda onu yani bir diyebilirler ki bugüne kadar niye söylemedin madem?
Hı hı.
Ya işte saklı tut demişti.
Evet.
Bu da çok tesir ve karşılık bulmadı. Zaten dini hayatla ilgili değil ve o gün için gözettiği bir hesap var.
Hı hı.
Yani taraftar toplamaya çalışıyor. Bu türden olanları en fazla, yani en iyi ihtimalle bu türden olanları e, olabilir.
Eyvallah.
Onun haricinde Allah'ın elçisinin esasen insanlara aktarmakla yükümlü olduğu ve aktardığı ve yaşadığı, yaşayarak insanlara intikal ettirdiği dini hayatla ilgili sizin onu sağa sola çekmeye, onu örselemeye, e, helali haram, haramı helal yapmaya girişmeniz bile e, sonuçsuz kalır.